Evet dostlar, yine bir video ile karşınızdayım. Yani bugünkü aracımız beşinci altıncı aracımız. Şöyle bir aracımız gelmişti. Şurada bir aracımız gelmişti. üç tane de yolladım bugün, yaptım. Şimdi bu aracımız şarj sıkıntısı var herhalde. Yani şarj cihazı sağlam. Aküyü taktığımız zaman e, aküsü yeni olduğunu söylüyor müşterimiz. Şöyle söktük. Şarj problemi var. Dediğim gibi. Şimdi videoyu çekmek için şu şekilde, evet. Şimdi aracımızın arkasını komple söktük. Yani şurada bir şarj soket yerimiz var. Burada bir problem var gibi duruyor. Ki evet, çünkü şöyle yakından göstermek istiyorum. Yani şarj sıkıntısı niye? Şöyle içi komple pislik dolu. Şöyle ıslak, pislik. Bu yüzden şarj almıyor bu Ferrari'miz. Ve onu sökmek için de komple bu arkayı şu şekilde dağıttık. Yani ön gibi aynı şöyle normalde burası ama komple dağıttık. Yani dediğim gibi işte akü yeni, şarj cihazı çalışıyor. Fakat şarj yapmıyor. Burada kartlı bir sistem olduğu için bunun buradan sıkıntı yapıyor. Şimdi onu tamir edeceğiz. Tamirden sonra geri tekrar takacağız. Şimdilik videoların sonuna geliyorum. Ee, beni YouTube'dan, Market Plus'tan, Letgo'dan takip edebilirsiniz. Yani parça lazım veya herhangi bir şey lazım olduğu zaman sorusu da sorabilirsiniz. Ee, bütün internet, sosyal medyada, Instagram'da w w w nokta akülü araba tamir bakım, Facebook'ta aynı şekilde varım. Herhangi bir danışmak istediğiniz bir şey olursa da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen.